Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla ve yeni bir kışkırtmayla karşınızdayım. Bu kanalımızın ilk kışkırtması olacak arkadaşlar bu arada. Ee, arkadaşlar tam tamına dokuz yaşındaki ya da sekiz yaşındaki Velete arkadaşlar oyundaki kışkırtma yapacağız. Aslında bakılırsa ben de veletim ama neyse. Arkadaşlar oyunda kışkırtma yapacağız. Roblox oynuyor şu anda kendisi, hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Roblox'ta şöyle Civan yirmi bir yirmi bir arkadaşlar kendisi, hatta bugün çift yapabiliriz. Eymen'e de kışkırtma yaparız dedi arkadaşlar. Ee, şimdi ben bu bebelerden, tabi bilgisayarda tam kullanmayı bilmiyor bu bebeler. Bana I D'lerini verdiler ve şifrelerini verdiler. Ee, ben buraları sansürlemişimdir zaten, siz görmüyorsunuz. Arkadaşlar boşuna <laughs> uğraşmayın. <laughs> Sadece bir tek tuşa basarak arkadaşlar e, connect yapıp arkadaşlar direkt e, alıyorum programı böyle ve bu programı kimseye tavsiye etmiyorum. Zaten e, programın ismini filan da şey yapmışımdır, göstermemişimdir. Tavsiye etmiyorum. Ama yine de göstereyim, neyse boş verin göstereyim. Ama tavsiye etmiyorum arkadaşlar, kullanmıyorsunuz. Tek tuşa bastığım anda arkadaşlar gördüğünüz gibi önüme geliyor <laughs> şu anda oyunda. Ve ara sıra e, gecikmeler olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle gördüğünüz gibi bebe ne yapıyor bebe? <laughs> Evet arkadaşlar kışkırtma yapacağız. Bakalım e, Discord'dan neler yazacaklar. E, ben daha önce de yapıyordum kışkırtma niyetine. Sonra dedim ki neden video çekmeyeyim. İsterseniz şöyle bir şey yapalım, durun bir dakika. Mouse'umu kaldırdım. Şöyle bak bak bak, iyi izle bak. İyi izle. Hop. <laughs> Şimdi diyor ki kesin yanlışlıkla yapmıştır ha kesin. Bak iyi izle bak arkadaşlar, bu sefer bu, bu daha da kışkırtma, bakın iyi izleyin. Hop. <laughs> Aga ya çok güzel, dur bir daha yapacağım dur. Bak mesela şey yapalım dur. Dur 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 dur, Infinity'ye tıklamaya çalışıyorum ama olmuyor. O zaman şöyle gitsin biraz. Şöyle git, şöyle, şöyle git. <laughs> Şöyle git. Hatta durun. Evet, bu Robux dedim. <laughs> Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Şunu alalım, satın al. Evet arkadaşlar satın alıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar görüyorsunuz. E, ama bilgisayarı kapattı lan. <laughs> Bilgisayar.
Lan çocuk bilgisayarı kapattı. Neyse arkadaşlar, bu böyleydi. Şimdi bir de ee, bizim bebe reisimize gidelim bir. Bebe reisimiz de oynuyor bir. Eymen reis, bebe reis. Ee, ona da bir bağlanalım, bir bakalım o ne yapıyor, o ne alamette. Arkadaşlar bu arada uygulamada biraz gecikme oluyor, kusura bakmayın. Umarım kusura bakmazsınız. Şöyle ara sıra hata verebilir. Açıldığında geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şu anda e, bir bebenin bilgisayarına daha bağlandık. Bebe gördüğünüz gibi burada. Arkadaşlar şu anda ben ona bebe demiştim. <laughs> Özele gel demiş bebe. Bir dakika arkadaşlar, Özel'e gideceğiz. Ama ilk başta Mami de e, C bir dakika, ne yazdı arkadaşlar? Özel gel, Mami de Civo, Mami de Civo geldi. Evet arkadaşlar, bir dakika, Muhammed ile Civan gelmiş arkadaşlar. Bu arada Muhammed'in kanalı açıklamalar linkinden ulaşabilirsiniz. Hemen böyle bir kışkırtmamız başlasın mıdır? Bak, ilk başta şöyle yapalım. Mouse and keyboard, evet şöyle. Ee, mesela şöyle yapalım. Ben <laughs> ben bebe <laughs> Eymen daha çok küçüğüm. Çok <laughs> küçük küçük. <laughs> Şu anda ne yapıyor arkadaşlar? Hiçbir şey yapamaz şu anda. Evet, sadece bilgisayar kapatmak dışında hiçbir şey yapamaz. Şöyle bir yeni e, metin belgesi. Şöyle B B B B B B. Bu arada arkadaşlar e, bunlara özür niyetli bir e, hediye de veriyorum arkadaşlar. Hiç sorun etmeyin. Mesela Eymen'e hediyemi vermiştim önceden. E, Civan'a vermedim daha. E, arkadaşlar bunlar bizim sitede oturan bebeler. E, bu arada arkadaşlar hala abone olup like atmadıysanız hemen atıyorsunuz. <laughs> Şu anda arkadaşlar bu dakikaya kadar atmadıysanız bir bakayım. Serbest bıraktım, bakayım ne yapacak. Durun bak, hemen burada kalsın. Kaydetme. Durun. Bebe kapama konuşalım. <laughs> Dedim. <laughs> Dur bakayım ne yapacak. Dur bakıyoruz. Şöyle yapayım da anında şey yapayım. Evet bakayım. Kapatacak mı? Abi şunu yapma. <laughs> Abi şunu yapma. Zaten sinirlendim.
Sinirliyim. Sinirliyim. Ee, bir dakika dur dur dur. İptal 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 iptal. Dur. Yazayım ki neden? Ben kimim? Biliyor musun yazacağım. <laughs> Bakayım ne yazacak. Demiş ki abi yapma lütfen. Bir dakika, şu anda ne yapıyor bilmiyorum. Ne yapmaya çalışıyor? Ne yapıyorsun? Al işte burada ya. Evet, bir dakika. Dur. <laughs> Şu anda bakıyorum ne yapmaya çalışıyor, bir dakika bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda e, Civan direkt kapattı. Civan e, biraz şey oldu. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza Eymen de katılmış. E, arkadaşlar siz de katılmak için sadece açık, açıklamalar linkinden bulabilirsiniz. Arkadaşlar bir hacker söz konusu olmuştu. Benim hesabımı hacklediler. Onun için herkese ban attı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Herkesin banını geri aldık. Geri gelebilirsiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın diyorum. Özür niyetinde de o geri gelen arkadaşlarımıza özel bir rol vereceğim. Ee, o rolü de e, görecekler. Yani o rol özel onlara. Evet, bir şey yapmamış oğlum abim görünce kızıyor. Bir şey yapmam yapmamışız oğlum abim görünce kızıyor zaten. Az <laughs> Az kala kafama cam giriyor giriyordu. Nasıl? <laughs> Oğlum abisi bize, arkadaşlar bakın ben size meseleyi anlatayım. Ee, bu Eymen bebesi bize küfür ediyordu arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Ee, Eymen bebesi bize gelmişti buradan küfürler saydırmıştı. Neredeydi onlar? Ee, bu arada Civan da osuruk sesi açtığı için ben onun bilgisayarını aldım. Bir dakika. Bakın. Ee, bak. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada zaten ben şu anda ee, şey olmasın diye telif yerim ama neyse telif yerim, boş koy. Ee, ne olur ne olmaz. Bir dakika arkadaşlar, karışmayacağım, bakayım ne yapacak. Şu anda diyelim ki çıktım. Bakın şu anda çıktım. Sadece çıktım. Şu anda bekliyorum ne yapmasını.
Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz Rob Ailesi YouTuber'e. Ben de oradayım. Evet. Bakıyoruz. Şu anda ne yapıyor ben de bilmiyorum ki. Piç. <laughs> Var. <laughs> Tövbe tövbe. Arkadaşlar görüyor musunuz? Eymen, Eymen sapık çıktı. Ben bence çıkmalıyım, yoksa bu değişik bir yere kadar gidecek. Lan oğlum kapa kapa. Bir dakika dur. Terbiyesiz seni. Evet verdim. Tamam, ben çıkıyorum arkadaşlar. Ben çıkıyorum, biraz da ee, şeye bulaşalım. Civan'a bulaşalım. Civan'a bulaşalım. Ee, durun arkadaşlar, hemen bir şifresine bakayım Civan'ın. Ee, bu arada arkadaşlar şöyle Civan'ın şifresini ben e, yazmıştım zaten. Bir dakika. Şu an arkadaşlar e, büyük ihtimalle siz görmüyorsunuzdur ekranı. Şu anda Civan'ın şifresine bakıyorum. Evet, şu anda görmüyorsunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, hemen Civan'ın şifresine bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Civan'ın şifresine de baktım. Eee... Ve onun da bilgisayarına bağlanıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun derken bağlanmadı arkadaşlar. Uygulama ara sıra biraz böyle. Bakın böyle olunca bağlanmıyor nedense. Bir dakika. Şöyle yapmamız lazım, bir dakika. Göster diyelim. Evet, bağlanmıyor. Tekrar kapayalım. Tekrar şöyle yapalım. Göster diyelim. Connect diyelim. Evet, bağlandık. Civan'ın bilgisayarına da bağlandık. Bak C'ye basacağım. <laughs> Ayağa kalktı. Bak iyi izle, iyi izle bak. Ne yapıyordur? Bak yere atsın. Yere at lan. Heh tamam. <laughs> Yere at lan. Dur. Telefonu kapa lan. Hile yapma lan. Tornavidayı al, tornavida. <laughs> Lan çok güzel lan, çok eğlenceli. Civana yapmak çok eğlenceli. Masum bak, masum. <laughs> Arkadaşlar şu anda Civan'la dalga geçiyorum. Evet. Şöyle tornavidaya çıkarsın. Lan. Lan bir dur. <laughs> <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Civan'a şaka yapıyoruz. Oha lan, nasıl uçtum lan? Bir dakika, şöyle yapacağım bakın. Arkadaşlar, biri oyundayken oyunun kapanması çok büyük bir şeydir. Saygısızlıktır. Mesela şöyle bir e, şey yapabilir miyiz? Bir dakika. Evet, şöyle kapatalım. Selam bebe, videodayım. Ay niye söyledim ya? Ya oğlum ya. Neyse. Söylemeyecektim ama. Lan dur, yine kapattı oğlum, bu kapatıyor lan bu. Neyse arkadaşlar ya, bu kadardı. Bu kapatmasaydı ee, biraz daha bulman oyalanırdık. Eymen'in başına cam giriyormuş, onun için bıraktım. Yoksa yoksa bilirsiniz beni, e, acısına kadar getiririm Eymen'i. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle oldu. Hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, e, beğen e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Neden beğenmemeyi unutmayın dedim? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz birçok YouTuber e, beğenmeyi, beğenmeyi, beğenmemeyi, oğlum konuşamıyorum. Beğenmemeyi istemiyor. Anladınız mı? Ama ben istiyorum. Neden? Çünkü beğenmiyorsam e, ben o videoyu düzeltirim. Nasıl yaparım? Daha iyi içerikler yaparım. Onun için arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, yani dislike ya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduysanız da canımızsınız. Ee, ve arkadaşlar yorumlara herhangi bir şey yazmanız da yeterlidir. Direkt kalp atacağım arkadaşlar. Herkesin yorumunu arkadaşlar. Ee, kötü yorumlara, kötü yorumlar dışında. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.